Evet, merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi dört Aralık çıkışlı C H R Flame paketle birlikteyiz. E, yaklaşık dört beş aydır aracı kullanıyorum. Bununla ilgili size e, bir dıştan bir bilgi vermek istiyorum. Aracın dış görünümüyle ilgili ve içine de bakacağız tabii ki. E, bununla alakalı. Yani aracın görseli bu şekilde, arka şekilde de bu şekilde. E, size yaptığım e, korumayla ilgili, iyileştirmelerle ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Bununla alakalı. Bununla alakalı şu e, ön parçaları, çamurluk, kaput, tampon, farlar, e, ayna ve kapı eşikleri e, T P U ile koruma altına alındı. Bunu dediğim gibi T P U'yu e, bildiğiniz kurumsal, kaliteli ve işçiliği olan yerlere yaptırın. Yoksa e, korumak amacıyla yaptırmaya kalkarsanız bu sefer felaketle karşılaşabilirsiniz. Yani yazık günah olur aracınıza. Evet, birazcık da içten bahsetmek istiyorum arkadaşlar. İçle alakalı biraz bilgi vereyim. İç kokpit, kokpitle alakalı. Burada gayet modern, şık, sade, kullanışlı bir kokpit bizi karşılıyor. Şu şekilde görüş açıları güzel. Herhangi bir kör noktası yok. Gördüğünüz gibi. Şu multimedya ekranı Corolla ile Hybrid Dream'le aynı ekran. Aynı şekilde dört bin altı yüz otuz bir kilometre olmuş. Bu şekilde kapı kollarımızı bu şekilde. E, cam açma kapama düğmelerimiz, kilitleme düğmelerimiz, kumandaları bu şekilde. Evet, arkaya bakmak istersek, evet arka kapı da bu şekilde. Burada bir bardak koyma gözümüz var. Sağ sol simetrik zaten bunlar. Ve iç kısmımız da bu şekilde. Diz mesafesi gayet yeterli. Ben e, geride kullanmama rağmen e, arka taraf gayet makul seviyede. Evet, gördüğünüz gibi arka camlarla ilgili eski C H R'da bazı e, klostrofobik olduğuna dair e, bazı eleştiriler vardı. E, burada biraz daha iyileştirildi. E, daha iyi seviyede. E, bence gayet yeterli. Çünkü araç dışarıdan şık bir görünümlü, kupe görünümlü olduğu için e, bunun e, olması e, gayet normal. Evet arkadaşlar. Evet, bagaj bagaja bakalım. Bagaj hacmimiz üç yüz seksen sekiz litre olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Bagaj da bu şekilde. üç yüz seksen sekiz litre. Hani e, kullanışlı bir bagaj. E, koltuklar yattığı için e, buraya e, küçük buzdolabı bile taşıyabiliyorsunuz rahatlıkla. E, sedan araçların e, ara, geniş oluyor fakat çok kullanışlı olmuyor bagajları. Bu şekilde manuel olarak kapatıp açıyoruz. E, Passion, e, X-Sport ve X-Style'da e, otomatik olarak geliyor arkadaşlar.
Evet, arka sağ kapıya baktığımızda burada da aynı şekilde sağ yolcu. Ortada herhangi bir U S B çıkışımız yok. Boş burası. Ee, şuralarda gözler de yok. Gözler olmuyor. Evet, ön sağ yolcu kısmı da bu şekilde arkadaşlar. Şurada bir torpidomuz var. Burada e, ruhsat, gözlük vesaire yeterli seviyede bence. Evet, kapı kolları güzel, şık, e, kullanışlı. Benim bir bununla ilgili bir e, sıkıntım yok. Değiştirebileceğim bir taraf yok. Arkadaşlar, yaptıklarımla alakalı e, bir bilgi vermeye çalışacağım. Araçla alakalı söylemiştim. Ön e, kısımları taş vuruklarına ve e, hafif kaldırım çarpmalarına karşı tipiyle koruma altına aldık. Burada on yedi flame jantlar vardı orijinal olarak. Fakat ben on sekiz, e, on sekiz Cross Climate e, janta geçtim ve bunlar da Lexus orijinal jantları. Ben e, jant değişikliği yapacaksınız orijinal almanızı tavsiye ederim. Evet, iç kısımda e, şurada bir ekran koruyucu aldım. Multimedya ekranın çizimlere karşı. Şurada bir tane de U S B e, ışık aldım. E, gece birazcık e, karanlık oluyor içerisi. O yüzden bu e, yeterli seviyede oluyor. Ambiyans aydınlatma görevi görüyor bir nebze. Ucuz yollu bir çözüm. Hani şurada bir de e, kılıfım var. Bunu söylemiştim. E, bu da deformalara karşı kendi e, hani koltuğu korumak amacıyla ben kendim taktım. En çok ben kullandığım için aracı. Evet, şurada da bir kaplama var arkadaşlar. Buraya da bir kaplama yaptırdım. Dışta biraz da spor görünüm olsun diye. Çünkü benim aracım tek renk, çift renk görünüm olsun diye. Aynı şekilde arkalarda on sekiz iki yüz yirmi beş elli beş on sekiz Michelin Cross Climate. Ben lastiklerden çok memnunum. <clears throat> Yol sesi yok araçta. Lastiklerde de yok. Rüzgar sesi de gayet e, yeterli. Ben yalıtımını beğeniyorum. Beğendim. Evet, arka gördüğünüz gibi çok spor duruyor. Özellikle gece bu stopların üç boyutlu görünümü çok güzel. Çok dikkat çekiyor. Evet, e, aynı şekilde sağ şurayı da kaplama yaptırdım. Görünümü tamamlamak amacıyla. Bu şekilde arkadaşlar. Aracımız bu şekilde. Aynı şekilde yan arka sağ film çektirdim. üç numara. E, koyu renk. Hem arkadaki yolculara gözükmesin hem de üstü pek araç gözüksün diye. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayalım. Teşekkürler.